Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Farma Gordion'da devam ediyoruz. 5000 mob keseceğiz arkadaşlar. Ağaçlardan başlamayı düşünüyorum. Sırayla öncelikle CZ'de kesebildiğim, tek başıma solo kesebileceğim bütün slotları keseceğim. Ondan sonra Estant'a geçeriz, çöp slotlarına falan. Güzel farmlar atacağız. Üzerimde 0 coins var arkadaşlar. VIP game boş. Paramı bankaya bıraktım. Şöyle arşivi açıyoruz arkadaşlar. Kestiğimiz mob sayısı 709.157 <clears throat> mob kesmişiz arkadaşlar. 714.000 olduğunda veya 714.500 olduğunda farmı bitiririz. Umarım güzel droplar alırız. Şöyle maalesef ki quest bow'umuzu geçen bölümde artı 6'ya basmıştık. Video alacağımı söylemiştim ama dayanamadım. Akşam attım. Maalesef yandı. İki bow'umuz var arkadaşlar. Umarım güzel bir farm içeriği çıkarabilirim. Şimdi treantlara, ağaçlara geçiyorum arkadaşlar. Dostlarım slotumuza geldik. Gördüğünüz gibi üçlü slot. Ağaç slotu. Şöyle loot ayarını da göstereyim. 10K'ya çektim arkadaşlar. Çünkü iki silahımız var. Tahmin olarak tek atarız zaten moblara. Aynen de öyle oluyor. Bu şekilde burada farm atacağız. 3 slot. Güzel güzel farmlarız. Darlamazlarsa tabii. Darlarsalar da yapacak bir şey yok. Cam potumuzu falan buradan kullanacağız arkadaşlar. RPR'ler için sıkıntı yok. Belki mage koyarım arkama, belki koymam. Onu da duruma göre bakarız. Her neyse moblara tek atıyorum arkadaşlar zaten. Güzel. Umarım bol drop alırız. Arada bu sattığını biliyorum slotun. Flashlarımı bastım. Farm'a başlıyoruz. Bu şekilde rahatlıkla kesebilirsiniz. Ayrıca MS atıyor. Bunun da bilgisini size vereyim. Dostlarım söylemiştim slotun MS attığını. İlk MS'mizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle 3 tane TS kastık. Biraz da çöpümüz var. İlk silahımızın RPR'si geldi. Şunu da bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Üzerime 500 tane wolf koydum. Buradan saati de beraber hesaplarız en son kalan wolf'e göre veya yetmezse eğer, bilmiyorum çünkü denemedim bu kadar uzun hiç. Wolf'ten mesela 500 wolf yetmedi zaman olarak üstüne 300 daha koyarız. Net bir sayısı olur. Saati ona göre hesaplarız. Yani süretin ne kadar süre sürdüğünü de komple görmüş oluruz. Azaga ile güzeldi de Eagle Eye tek atmıyor maalesef. Yani Herend pardon. Kimisini atıyor, kimisini atmıyor arkadaşlar. Bu kötü oldu. AP'miz yetmiyor galiba. Her neyse öyle ya da böyle bu farm videosunu çekeceğiz. Devam.
Evet dostlarım, öncelikle Alemci, Pusat ve ekibine buradan selam söylüyorum. Arkadaşımıza slotu bıraktık. 35 Berk, 35. Ona da selam olsun buradan. Şimdi dostlarım 14 tane SC kastık. Tam 1000 tane mob kestik. Şöyle arşivden de göstereyim. 710.150. Şöyle tavuğunu atalım. Çöplerimizi alayım arkadaşlar. Güzel çöp atıyor. Ya ben bu slotun böyle olduğunu bilmiyordum. Yani benim bildiğim şöyleydi. Şöyle alayım şunu da. Yani ben 72 levele kadar ASC attığını biliyordum. Lakin öyle bir şey yokmuş. Bu char 83 level. Neredeyse RB'e gidecek. RPR'mi de yapayım bu arada. Çok kolay kesiliyor. Ayrıyetten güzel SC attı. İyi çöp attı bence. 1300 buradan aldık arkadaşlar. Yani toplama vuralım. Wolf'ten zaten süreyi çıkartacağız arkadaşlar. Ona göre bir hesap yaparız. MS çok attı. MS çok hoşuma gitti atması. Ya bura farmlanabilir bence. Hani şu anda Stone Golem diyordum ben ama burası da Stone Golem'e çok çok yakınmış. Hatta yani çöp ve yani SC'ye bakılırsa Stone Golem'den de bu kadar TS alınır yani. Bilmiyorum, bu ağaçlar çok kafamı karıştırdı şu anda. Bütün fikrim değişti. Şöyle MPRek de atıyor arkadaşlar. Bu 3-4M eder. Ama burası eski server. Pazar kurmakla uğraşamam. Ondan dolayı sattım. Şimdi dostlarım 26 tane Wolf harcamışız. Bu da toplam 52 dakika falan yapar. Hadi bunun 7-8 dakikasını RPR ile geçirdik desek her neyse o kadar önemli değil. 52 dakikada 3M artı 14 tane SC kasmışız. Yani bu SC'ler burada 300K'dan seri var arkadaşlar. Yine 7M'yi falan buldu. Yani şu an zaten bir slottan en fazla 7M kasılıyor. 4 tane MS attı arkadaşlar. Güzel, benim loot ayarım 10K'da. Daha düşüğünü yapsaydım biraz daha paranın üstü olurdu. Şöyle 71.000 710.150 mob kestik. İlk 1000 serisini yapmış olduk. Şimdi 2000. bir 1000 daha keseceğim. Onu da göstereceğim sizlere. Lakin şöyle bir şey var. Çok kısa olmasını istemiyorum videonun. Bunu 5000 değil de 10.000 olarak çekeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dostlarım şimdi seriden slota geçiyorum. Bu arada şu ilk 1000 serisinde kastığımız SC'leri böyle koyacağım. Çünkü merak ediyorum. Bakalım şimdi ne kadar kasacağız. Berk kardeşimiz slotu salmış.
Onu darlıyorlarmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben geldim zaten. Geçelim. Farmımızı atalım. Dostlarım, farma devam ediyorum. Lakin şöyle bir arkadaşla konuştum. Kendisi bana şu tavsiyeyi verdi. Bu SC'ler bana ait. Bunları karıştırmıyoruz. Şöyle bir şey varmış bu slotta. 70 leveldeyken SC drop'u daha fazlaymış arkadaşlar. Mesela ben demin 1 saate yakın durdum. 14 tane aldım. Hadi bunu 52 dakika olduğu için 15 diyelim düz hesap. 27-28 tane, yani hemen hemen iki katını alan varmış düşük levelde. Bilginiz olsun. Bunun da farkı buymuş herhalde. Arkadaşlar, size onu tavsiye ederim. Ayrıyeten şöyle bir şey var. Bu slotta en güzel, en masrafsız şekilde dönen, tamam benim itemim var, çok rahat dönüyorum. Ama az da olsa bir pot masrafım var. Mana potu. Cam potu zaten hiç basmadım. Biriktiriyor da çar. Her neyse, en masrafsız şekilde dönen job arkadaşlar Priest, Int olsun BP olsun pek fark etmiyor. Bilginiz olsun. Şimdi farma gördüğünüz gibi seriden devam ediyorum. Dostlarım, şimdi biliyorsunuz yeni klan açacaktık. Bunu söylemiştim. Şimdi klanı açacağız. Lakin klanla uğraşmak istemediğimiz için hazır klanı devralacağız arkadaşlar. Bundan dolayı bir tane favorin 3 vereceğiz. Buradan Kemalis kardeşimize. Kendisi de bizle beraber oynayacak zaten. Şöyle maalesef klanı disbandlıyorum. Dün açmıştık. Her neyse. Buradan kendisine trade atalım. FOV 3'ümüzü verelim arkadaşlar. Yerine bir Old Elf Ring alıyoruz. Şöyle takayım. Akşam arkadaş zaten verecek kendisi bize FOV 3'ü. Arkadaşla beraber alıyoruz çünkü klanı. Şimdi klanın devrini alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Akşam da NP'sini basacağız arkadaşlar. Bundan sonra yeni klanımızda devam edeceğiz. Dostlarım, gördüğünüz gibi klanımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Kemankeş klanımızın ismi. Bu okçularla alakalı bir şeymiş. İnternetten bir manasına bakayım. Arkadaşlar şimdi baktım. Kemankeş Farsça bir kelimeymiş. Osmanlı zamanında yayla ok fırlatan okçulara deniliyormuş. Ayrıca Bir spor dalıymış. Yani öyle geçiyormuş Kemankeş ismi. İnternetten araştırdım, böyle yazıyor. Güzel isim. Zaten çoğumuz okçu. Bize de uydu. Akşama NP'yi basacağız arkadaşlar. Klana bir ayarlama çekeceğiz. İşte pelerini falan değişiriz. Dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun. Hüseyin'e buradan selam olsun. Klanı Hüseyin aldı. Yani şöyle favorini Hüseyin verecek akşam bana. Şimdi idareten bununla devam edeceğim. Hemen seriden farma geçeyim. Dostlarım şu anda kestiler bizi. Ondan dolayı toğuna düştük. Şöyle itemlerimi seriden satacağım. 3.5 milyon nakit paramız oldu. En sonunda nakitimi gösteririm size. Şöyle 1.300M buradan geldi arkadaşlar. Bir o kadar daha çöpümüz var. Çok bir şey kasamadık. Yeni başlamıştık zaten. 7 tane SC'miz var. Yine slota geçeyim. Zaten 1000 mob olunca göstereceğim. 900K'da aldık arkadaşlar. Toplamda 5 M nakit paramız oldu. Evet dostlarım, Hüseyin Pitbull çarıyla geldi ve FOV3'ümüzü geri verdi bize. Klana NP'de bastık arkadaşlar. Şu anda klanımızın NP'si 1.5 milyonu gördü. Daha da güzel şeyler olacak. Ayarlamaları yapacağız. Pek de anlamıyorum. Demin yanlışlıkla 300K bastım klana. Kolluğu yükselttim. Ayarlamaları yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra farma devam edeceğim hemen. Dostlarım 1000 mob daha kestik. Şöyle çöplerimizi satmıştık zaten. Üzerime alayım kalanını. 2 tane daha MS geldi arkadaşlar. Farklı olarak. 8 tane SC kastık. Yani 6 tane yarı yarıya düşüş olmuş. Her neyse şöyle çöplerimizi satayım. Şimdi arkadaşlar malum klanı aldık, klanı devrettik falan derken videonun süresi bayağı uzadı. Şöyle yapalım, bir daha videoyu duraklatmayalım. 10.000 çekeceğimi söylemiştim zaten. 1M daha çöplerimizden aldık. Sadece nakitimiz 5.5M oldu. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi 711.050 tane kesmiş olduk. Yani şu anda tam 2000 tane kestik. 8000 tane daha keseceğiz arkadaşlar. 719.000 olduğunda videoyu kapatacağım. Ama şöyle şimdi 4000 keseceğim arkadaşlar. Dropları göstereceğim yine. Sonra son 4000'de bir daha bakarız birlikte ve dropları görmüş oluruz. Böyle yaptım çünkü çok uzadı. Sıkılmanızı da istemiyorum. Şimdi farma seriden devam edeceğim. Seriden çöplerimizi satalım. 4 tane daha MS geldi. 13 tane SC'miz oldu arkadaşlar.
Bu arada klanımızı A1 yaptık. Tabii siz bunu videoda göremediniz. Royal'le basacağız. Amblemi de aldım arkadaşlar. Bir NP eksiğimiz var. Onu da ayarlayalım. Ondan sonra klanımız da Royal olacak. Gördüğünüz gibi pelerin rengi falan değişti. Arkaya Haydo Baba'yı koyduk. Güzel şeyler oluyor şu anda. Yani bayağı hoş şeyler oluyor. Toplamda şu anda şöyle <clears throat> 6-9 tane MS'miz oldu arkadaşlar. Slota geçeyim. Gördüğünüz gibi daha 6500 tane daha mob keseceğim. Seriden slota geçiyorum hemen. Devam edeyim. Dostlarım sabah felosunu da kestik. Diğer klanda kaldı. Hayırlı olsun onlara da. Şöyle gördüğünüz gibi arşivden görevimizi de açtık. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tea Party yazalım. Slotumuza geçiyoruz. Toplamda 5 tane MS kasmış olduk arkadaşlar. Birini diğer tarafa koymuştum. RPR'mi yapacağım. Doğru slota geçeceğim. Arşiv görevlerinden bir tane daha Battle Hero Wing kanat geldi arkadaşlar. Güzel, bunu da kullanırız kanadımız bittikten sonra. İyi oldu. Bakalım burada bir şey açıldı mı? Farklı herhangi bir şey açılmamış arkadaşlar. O yüzden şimdi yine farm'a geçiyorum ağaçlara. Çöplerimizi yine sattık arkadaşlar. 16M paramız oldu. Ayrıyetten 7 tane MS'miz var. 6 da burada var. 13 MS'miz var. Şu an toplamda yani 4000'e tamamlayacağız. Umarım çabuk olur. Şu an ne kadar kalmış? Arkadaşlar toplam 1611 tane kalmış 4000 olması için. Çünkü çöp toplamaya yerim kalmadı neredeyse. Seriden slota geçiyorum. 4000 olunca arkadaşlar bütün MS'lere gireriz. Ondan sonra kalan 4000'i de kesip 10.000'e tamamlamış oluruz. Slota geldim arkadaşlar. Bir yandan da NP kasıyoruz zaten. NP'mizi klana bastık. NP'miz yok. Ya 2K bile kalmamış şu anda. Şöyle seriden slotuma gireyim. Bu arada bir tane Cospur arkadaş var. Şu Priest. Yani halen daha program kullanan kalmış arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi. Bekliyor. Malis dönüyor. Ondan sonra atak yapıyor arkadaşlar. Değişik bir program var. Duvarların içinden falan geçiyor. İsmi Riff Tether. Umarım banlanırsın.
Yani slot alabildiğinden değil arkadaşlar. Bunu yanlış anlamayın. Slot zaten ben de tek attığım için en fazla arkamdan koşuyor ama sonuçta illegal program kullanıyor. Benden alamasa da yarın başkasından alabilir. Karı çar geldiği gibi çarı direkt otomatikmen tohum atıyor arkadaşlar. Bakın. Atak yapmıyor. Bekliyor bekliyor. Ondan sonra yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu programdan dolayı. Dostlarım sonunda 4000 şöyle 12 tane MS'miz var arkadaşlar. 42 tane SC kasabildik. 18M'ye yakın nakit paramız oldu. Bir adet şerifimiz oldu. Çöplerimiz falan var. Bunları satacağım arkadaşlar. Arşivden de göstereyim. Şu anda 715.000 oldu mob kesme sayımız. Son 4000 kaldı arkadaşlar. MS'lere girdikten sonra 4000 daha keseceğim. Ondan sonra 10.000 adet kesmiş olacağız. 4000 tane kestik arkadaşlar. 42 tane SC aldık. Ortalama 1000 tane de 10 tane falan almış olduk. Şöyle 64 tane SC'miz oldu burada. Çöpleri satayım, parayı göstereyim. Ondan sonra MS'lere girip mola vereceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten yordu beni slot. Hani göründüğü kadar kolay değil. Onu da geçtim, sıkıldım ağaç görmekten. Şöyle 18M paramız var. Çöpleri satıp göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar 900K ilk turdan aldık. Şöyle şuradan biraz daha toplatacağım. Loot ayarını biraz yükseltmiştim. MS'ler yüzünden maalesef. Çünkü üstümde yer kalmadı. O yüzden ilk MS'lere girmem lazım. Ondan dolayı çöpler şu an çok kıymetli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2M 200 falan da buradan aldık arkadaşlar. 21M nakit paramız oldu. Şöyle şunları da satayım. MS'leri üstüme alacağım arkadaşlar toplamda. 5 MS ilk 2000 taneden çıkartmıştık arkadaşlar. 12 MS'de şimdi çıktı. Şöyle MS'lerin hepsini toplamda 17 MS'miz var. MS'lerin hepsine gireceğim arkadaşlar. Umarım bol drop alırız. Ondan sonra biraz mola vereceğim. Drop aldıkça gösteririm arkadaşlar size de. İkinci drop'umuzu da aldık. Bunu da kırdırırız arkadaşlar. Old Silver Ring. Şöyle neyse. 3 MS'ye girdik şu anda. Peş peşe drop alıyoruz arkadaşlar. Bir tane de Old Rock aldık. 4. MS'yi kestik şu anda.
Evet dostlarım, hele şükür bayağı yorucu oldu ama gördüğünüz gibi son 10 adet kaldı. Onu da sizlerle beraber keseyim arkadaşlar. Ondan sonra kârı hesabı hesaplayalım. 3. Güzel farm oldu lakin biraz yorucu oldu. Hani ağaç görmekten sıkıldım artık diyebilirim. Ama çok rahat slot arkadaşlar, bakın. Kimseyle uğraşmıyorsunuz. Slota bir kere vurmanız yeterli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 720.000 oldu. 10.000 tane ağaç kesmiş olduk. Seriden bir tohum alacağım. Üzerimde biriken çöpler var. Ayrıyetten şöyle göstereyim size. 4-6 tane MS'miz var. Çöpleri satayım arkadaşlar. Sonra hesabı yaparız MS'lere girip. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Video içinde de gösterdim zaten. Bazı çöpler gerçekten güzel para ediyor. Ve ortalama her tur yaklaşık 1 M'ye tekabül ediyor. Şöyle göstereyim. Bakın 945K aldık. Bu 1.600 oluyor, 1.700 oluyor. Her neyse buranın çöpü muazzam. Ben loot ayarını 15K'da tutuyordum arkadaşlar. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. Şöyle şunları da satalım. Ondan sonra MS'lere gireriz arkadaşlar. Bakın çok MPRek atıyor. Bu HPRek'miş mesela. Ben böyle MPRek'lere falan bakmadım. Burası eski server olduğu için. 800K'da buradan aldık. Yeni serverlarda çok daha iyisi yapar arkadaşlar. Yani 4-5 M'ye MPRek satabilirsiniz. Ya burada da satarsınız ama ben uğraşmayacağım. Şöyle bir tane de kendime MPRek ayırdım. Büyük bir ihtimalle Azagai'ye teklif var. O bir dahaki videoya kadar satılmış olur arkadaşlar. Ondan sonra Asas Switch Pre çekeceğim arkadaşlar. DC Prem bitmek üzere. 17 saati kaldı. Hem Asas oynayacağız bu farm videoları için. Hem okçu oynayacağız. Çünkü Azagai'ye gerek yok. Helenit daha seri, daha güzel bir item. Azagai'yi aldık. Tamam şekli var. İyi güzel ama videolarda mesela Hobgoblin serisini çekeceğim Genie ile arkadaşlar. İkisini bir oynayalım. PK da atarız arada. Azagai boşta duruyor şu anda. Boşu boşuna 20 GB saklamanın anlamı yok. Şunları da alalım arkadaşlar. Şimdi MS'lere gireyim. Drop aldıkça gösteririm. Bu arada 122 tane SC kastık arkadaşlar. Bu da çok güzel para yapıyor. En son değerlendirmesini beraber yaparız. Arkadaşlar bilerek periyi çıkarttım. Drop gelmiyordu. İnşallah Opel'sindir. Hadi ya. 2 MS'miz kaldı maalesef. Şu Opel olsaydı iyiydi.
Son iki MSM'de gireyim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Şöyle RPR'mi yapayım. Dostlarım şöyle altta gördüğünüz gibi bir tane de Flame Rig aldık. MS'den de MS aldık. Son bir MS'miz daha var. Ona da girelim bari. Takıları VIPK'ime koyuyorum arkadaşlar. Çünkü gelen çöplerden dolayı üstümde yer kalmadı. Bilginiz olsun. Yine 1-2 M'lik çöp geldi herhalde. Şansımıza bir takı daha aldık arkadaşlar. O da oldu. Kürsnek'le. Şöyle şimdi geçelim Maradona. Hesabımızı yapalım. Bakalım ne kastık. Gerçekten yorucu bir farm oldu arkadaşlar. Zormuş ya 10.000 mob kesmek. Şöyle gelelim. Şurada SC varmış. 200K'dan bu arkadaş koymuş arkadaşlar. Bu ne kadardan koymuş? 192'den koymuş. 194. Yani ortalaması 200K falan arkadaşlar. Şöyle takılara bakalım. Takılar düşükmüş bayağı ya. Ya da bu arkadaş böyle koymuş da olabilir. Her neyse zaten takıları baz almayacağım arkadaşlar. O da var ama fiyatlarını öğrenmek iyidir. Bakalım orada Old Roll mü var? Old Rock'u ya git işine kardeşim ya. Ayıptır ya. Güncel fiyatlar bunlar arkadaşlar. Demek ki 5M'den gidiyor burada. Zaten ben bırakmadan önce de öyleydi. Her neyse arkadaşlar şimdi bakalım. Bir Folk'a geçelim şuradan. Hesap yerimize. Bence güzel bir farm oldu. Hani gelirinden ziyade benim için keyifli geçti. Çok darlama olmadı. 1M de buradan geldi arkadaşlar. Şimdi bu SC'ler 200K arkadaşlar. Toplamda 100 kaç tane var? 122 tane var. Yani 200K olsa şöyle 20M, 24 400 falan yapar. Böyle ne abi? Hiç beklemenin anlamı yok arkadaşlar. Kar etmek için tabi pazarda satarsınız ama ben böyle satayım. Önemli değil. 60 M nakit kastık arkadaşlar. Ayrıyeten old takılarımız var. Şunu kendime ayırmıştım. Siz işte slottan gelen M perekleri falan saklarsanız arkadaşlar daha çok kasabilirsiniz. Bunda emin olabilirsiniz. Ayrıyeten benim çarım 83 Red 1 olmak üzere. Ondan dolayı MS drop'u biraz daha az. Buz attığını kesinlikle biliyorum. Ama hiç buz alamadık. Şöyle süreyi de hesaplayacak olursak toplamda 500 tane wolf koymuştuk arkadaşlar. 422 tane gitmiş. 2 dakikadan 844 dakika yapar. 14 saate yakın bir zaman olmuş arkadaşlar Wolf'e bakılırsa. Yani ama şöyle bir sıkıntı var tabii ki. Bunun aralarında ya bir saatini çıkarsak 13 saat falan arkadaşlar. 13 saatte 60 M bence çok az ya. Saatli 6 M'ye bile gelmemiş. Ya bu bizim çarımızdan kaynaklanıyor. Ya diyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Hani sizin MS drop'unuzda şansınız biraz daha iyiyse fazlasını kasarsınız. Düşük level mi deneseydik acaba ya? 60 M bayağı az oldu. Dediğim gibi elimden geldiğince slotu göstermeye çalıştım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çarı büyük bir ihtimalle asas yapacağım. Çünkü Azagai'ye gerçekten ihtiyaç yok. Şöyle switch 1'e çekeceğim. Söyledim size zaten. Asas oluruz arkadaşlar. Yanına bir Helenet daha koyarız. Bunun kombosunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Azagai'nin. Yavaş kalıyor. Helenet daha iyi. Bir de hani 20 GB parayı burada tutmanın anlamı yok. Yani onunla da aynı mobu kesiyorum. Bununla da aynı mobu kesiyorum arkadaşlar. Ya bunun yerine şuraya bir 9 şart alırız. 9 Cold Dagger alırız. Takılara oynarız biraz daha. Hem 2 job oynamış oluruz. Hem daha çok keyif alırız. Arada da PK atarız. Abone olun arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli.